Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite oynayacağız. Fortnite'ın ikinci bölümü, ikinci savaşı, her türlü her şey, Fortnite'daki her şey iki. O yüzden oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar bir size bir şey söyleyeceğim. Şimdi diyorsunuz içerik kodu var. O içerik kodu bir tane bir kod buldum. Adı kodu bulmadım. Aslında YouTube'dan buldum. X Tutuinx kodu. Herkes bilir, ünlü bir Fortnite, ünlü bir YouTube. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim tam 100 tane VP var. Bu 100 VP ile ne yapmamı istersin? Biriktireyim. Biriktirerek buradaki şu çılgın ciklet kostümü mü alayım? Yoksa böyle başka kostümler mi alayım? Ben düşünüyorum. Ben mesela ben bunu almak istiyorum ama almam imkansız. Midas'ı çok seviyorum arkadaşlar ya. Keşke kozmik yaz bitene kadar gitse yani. Yazın sonunda gitse yani. Güzel olmaz mıydı? Ama gidiyor bakın. Arkadaşlar Fortnite'e hemen girin ve buradaki Midas'ı alın. 11 saat 33 dakika 57 saniye kaldı. O yüzden bu Midas'ı alabilirsiniz. Tam 600 B papel indirimdeymiş. İyi bak. Evet arkadaşlar, daha konuşmaya geçmiyorum. Arkadaşlar daha konuşmaya geçeceğim de yeni şeyler aldım. Yeni bir kıyafet deseni, ay silah deseni. Ben bu desenleri çok sevdim. Bu desenler kalıcı olarak ve dans da aldım. Dur, bu değil. Heh. Arkadaşlar kazmam dandik yine. Paraşüt, şu uzaylı şeyler, UFO'lar. Bu da dandik. Ama bu bedava veriyor. Bu da dandik yani. Tam 48 tane yıldızım var. 48. 48 tane yıldızım var. Arkadaşlar ben şu anlık ikinci sayfadayım. Ya, birkaç gün sonra belki 6 tane daha ödül al. 20 aşama. Evet arkadaşlar, sonra 3. sayfaya geçeceğim. 3. sayfaya ne zaman geçeceğim? Bu ödülleri almak için sabırsızlanıyorum. Özellikle bu paraşütü almak için sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar ben burada en istediğim kostüm bu kostüm. Bunu çok istiyorum. Bu tekin sisi çok istiyorum. Neyse arkadaşlar, daha konuşmuyorum. Gerçek konuşmuyorum. Sonraki tamamdır. Arkadaşlar dediğim size savaş bileti alacağız. Savaş biletini daha var yani almamıza. Şu anlık bakmıyor. Fortnite şu anlık hala 7. sezon 2. bölüm. Neyse arkadaşlar. Konuştum yeteri kadar. Şimdi oyuna başlayalım.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir dakika. Ay. Kamerayı tekrar ayarladım. Ah tamam, kamerayı bu sefer daha iyi ayarlamaya çalışıyorum. Ayarladım mı? Tam uydu. Tam uydu. Evet arkadaşlar, hazırlanıyoruz. Atla ve selam. Arkadaşlar şu anlık ben burada hiçbir şey yapmıyorum. Öylesine burada böyle bir şeyler falan kırıyorum en çok. Buradayken en çok ben kırıyorum. Tamam, asıl başladık. Şimdi işi ciddiye alacağız. Ay ya, yanlışlıkla boşluğa bastım. Ya neyse. Şurayı iniş yapalım. Burası ne? Burayı keşfetmedim mi ben? Yok, keşfetmiştim. Ay şeydi bura. Arkadaşlar size çok ezberleyemedim. Ha, diğer şeydi ya. Ağlık neydi ya? Üf, UFO ya. En gıcık olduğum eşya, en gıcık olduğum şey ya. Ağlık diyarda ağlık, ay dağlık dağlık dağlık. Ne ağlık diyar, ne dağlık, ne bağlık. Neyse, dağlık diyarda. Tam buraya iniş yapıyorum çünkü adam olduğu yerlerde çok kötüyüm ben. İlk önce lootlanırım. Hemen ver bir dandik silah. Epic Games ver işte dandik silah. Oha! Arkadaşlar desene bakın. Şöyle isterseniz farklı bir şey yapabilirsiniz. Of, bakalım. Bakalım bunun deseni nasıl. Dur ya, bakamıyoruz. Oo, bununki de aynı. Yeşil şey. Bakın siz duyuyor musunuz böyle vızıl vızıl? Yakınlarda. Dinliyor. Belki kandırıkçı da olabilir. Olamaz. Bir yerde bir sandık var. Hep buraya yaklaşınca geliyor. O zaman alt katta mı? Alt katlarda bir yerde çünkü. Ah! Dedim. Alt katlarda bir yerlerde dedim. Oo, come on baby. Bir tane pompik. İşe yarar. Şuna içelim. Arkadaşlar bunu bulduğunuzda hemen için. Koruma sağlıyor. Rakipleriniz sonra diyor nasıl vuramadım ben buna. Kaç kere mermiyle sıktı. Ben böyle yapıyorum. Taktiğim benim bu. Hemen harcıyorum. Aa, rengi değişiyor mu? Mor oldu. Bununki de mor oldu. Aa, böyle rengi değişiyor bak, bu iyi mesela. Tamam, evi lootlayamadık da. Her şey.
Sandığı açtık. O sesi boş verin. Uf, orada çok fena çatışma oluyor. Biz oraya git. Ben oraya gitmiyorum şu an. Şimdi gitmek zorundayım. Dutta çok az topladım. Beni görmezler. Ben yokum, ben yokum, ben yokum. Beni gördüler. Yandım ben. Buradan daha iyi gidiş alırım. Arkadaşlar sessiz olalım. Beni görürlerse ben gittim demek. Çünkü o ufalar var ya, öyle bir gıcık ediyor ki beni. Araç. Kaç. Neyse ki Fortnite ehliyetim vardı. Arkadaşlar size söylüyorum. Fortnite oynarken ilk önce deneme. Aha görev. Boş ver onları. Boş vereceğim. Nerede? Düşündüğüm yerden mi? Oh tamam, değil mi? Dağlık yerden gitmiyoruz. Oradan neden gideceğiz? Ya da dağlık yere gitmek daha mantıklıydı. Burada deniz var. Biz neden buradan nasıl geçeceğiz? Etrafından dolaşacağım diyeceğim. O zaman dağlık yok. Neyse tamam. Adam yok değil mi? Adam vardır. Arkadaşlar bu görevleri de yapınız. Ben şu anlık yapmıyorum çünkü daha bir de arkadaş daha alışık değilim şu anlık Fortnite'a. Anca tabletten oynuyorum ya çok oyunu. Bakın bu laptopta 3 defa oynadım oyunlarımı. Fortnite daha şey fare var ya, fare titriyor, o yüzden rakipleri uzaktan hedefleyemiyorum. Ya eskiden bir sniper oluyordum. Bak sniper olacaktım şurada. Pompikle tam kafalarına vuracaktım. Tekte alıyormuşum uzaktan. Tam 500 metreden. Çok fena olmaz bir de. Arkadaşlar Allah, ben buraların ehliyeti almadım. Neyse bonus ehliyet atarız size. Bonus ehliyet almak iyidir. Buraya atlayacaktım aslında arkadaşlar gerçek. Ama yanlışlıkla boşluğa bastığım için atlayamadım. Arkadaşlar bir şey soracağım. Bir de buradaki balıklar nasıl oluyor? Mesela balıklar, bakın şurada balıklar var. İşte bu balıkları nasıl alacağız? Almamızın yolu ne? Lütfen söyleyiniz, yorumlara yazınız. Hatta Kerem bile yazsın. Kerem iyi bir Fortnite'çıdır. Siz pek bilmez. Aha! Pinyata! Arkadaşlar şurada. Dur daha rahat görün diye. Bakın tam şurada. Gördünüz mü? Pinyata. Arkadaşlar bu pinyata 3 defa çıktı. Her oyun oynadığımda çıkıyor çünkü. Mesela Tam vurursak ne olur acaba? Kaçar değil mi? Kaçar mı? Kaçar bence de. O yüzden bu eşyaları verene kadar takip edeceğiz. Tamam, buraya gidiyor. Ver, at eşya. Bunu mu verdin? Tamam. Daha ne veriyor? Mermi ver, mermi. Oo yes. Mermi ver. Oo arkadaşlar. Mermi ver. Ah. Ben anlamadım. Gitti. Mermi ver. Aa bu Emre. Bunlar da neden çok veriyor arkadaşlar? Dedim size hedefim çok kötü. Yes! Ne oldu? Lan ne oluyor be? Ben gitsenize başımdan. Arkadaşlar çok kötü sıkışık durumdayım. Çok kötü durumdayız. Adam orada. Allah'ım lütfen gülme. Dua edin. Kötü mü? Tam dibimde şu anlık. Ana. Bu ateş edenler. En gıcık olduğum şey bu ateş edenler. Tam oraya mı vuruyor? Şu ateş eden ateş ediyorlar. Can basmamız lazım. Canımız 27. Korumayı da basacağız. Hızlıca. Çok kötü. Tamam. Geç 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 geç. Tamam. Beni görmedi. Görme. Dur abi bak. Zaten UFO'lar çok tehlikedeyim. Kafa. Abi ya benim tam kafama onu hedeflerse üf. Ben yokum burada. Uy. Ana. Ana kaç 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 kaç. Heh. Hayır vuracak gibi. Hayır yani. Ağacın arkası. Oha nasıl görüyor bu beni? Ana. Mavi oldu. Ne alaka? Hop.
Arkadaşlar ona vuramam şu anda. Onları vurduğum anda beni bir... Aa, vurdum bir kere. Tamam. Şimdi kaçayım. Beni görme, beni yok, ben yok. Ben yokum. Arkadaşlar bu böyle başım dertte. Anam çok yakındı. Çok yakındı. Beni mi fark etti? Aa! Dur sandık sana gelmeye çalışacağım da. İlk önce bu buradaki şeyden kurtulmam gerek. Bu odadasın değil mi? Burada. Ya! Ya! Öldüm değil mi? Ya! 25. oldum ya. Şimdi yazıyordur orada ilk 25'i. Adam çok sinirli ya. Al tüpümü de al. Neyse arkadaşlar, bugünlük bayağı iyi oynadık. Tam 14 dakika 6 saniye oynadık. Arkadaşlar daha fazla Fortnite'in gelmesini istiyorsanız dediğim gibi videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman daha çok Fortnite videosu çekeceğim, izleyeceksiniz. Hepinize görüşürüz.